Ali Abalı, Gölbaşı Mahalle Muhtarıyım. Ee, genelde ticarete iştigal ediyoruz ama e, son seçimlerden sonra mahallemizde e, muhtarlık görevini icra ediyorum.
Peki Ali Bey, mahalleniz tamamen zeytine bağlı bir mahalle galiba burada.
Evet, evet, evet. Bizim
Ne kadar alanınız var, zeytin alanınız?
e, Mustafa Bey, bizim toplamda on sekiz bin dekar araziye sahibiz bu bölgede. E, arazilerimizin yüzde doksan beşi, on altı bin dekara yakını e, zeytinle kaplı. E, bahsettiğimiz coğrafyada e, altı yüz bine yakın gemlik cinsi birinci sınıf zeytinlik yağımız mevcut. Yağımız mevcut, şey, zeytin ağaçlarımız mevcut. Ha, bulunduğumuz havza olarak da konuşursak iki milyon zeytin ağacına yakın ağacımız var. Zeytin de e, Denizli'nin başkentiyiz. Başkent olan ilçesiyiz. Bununla da övünebiliriz. E, Kale ilçesi olarak e, yaklaşık iki milyon zeytin ağacına sahibiz. Bulunduğumuz, tabii bunlar gayri resmi veriler. E, kayıtlı kayıtsız hepsi buradadır. Bunun dışında e, önümüzdeki günlerde Gölbaşı, Karagöl Zeytin Kültür ve Sanat Festivalimiz var. Bu festivalimizle de Türkiye'de yirmi beş festivalden bir tanesiyiz. Bununla da gurur duyuyoruz. Ee, Denizli bölgesinde de zeytin üzerine yapılan tek festivaliz. Burada amacımız bulunduğumuz havzanın ekonomik girdilerini yükseltmek, ülke ekonomisine katma değer üretmek, organik üretilen e, birinci sınıf ürünün pazara en kısa yoldan ulaşımını sağlamak. E, yeni doğmuş gibi hissediyoruz kendimizi bu anlamda. Ama gelecekte, gelecek yıldan itibaren, çünkü zaman çok hızlı, çok hızlı yol alıyoruz. Gelecek yıldan itibaren artık bir fuar tadında insanların gelip bağlantılar yapabileceği, üreticiden direkt yağlarını alabileceği bir festival hedefliyoruz. Bu doğrultuda yola çıktık. Çalışma arkadaşlarımın azmi, e, tarladan...
Peki mahalleniz bazı üreticiler çeşitli belgeler almış yabancı ülkelerde, doğru mudur?
Hı. Şimdi Mustafa Bey, o da şu şekilde doğru. Onlar bizim haklı gururumuz.
Tertemiz yağ.